Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mala Anlatır Gibi PoE kanalından Süleyman. Bugün sizlere çok fazla sorulan başka bir konu, Stash Tab konusunu anlatacağım. İndirimlere 4-5 gün kadar falan kaldı. Abi işte şu kadar point var, ne alsam mantıklı, en önemli stash tab hangisi falan ya da işte bu stash tab'ler nasıl kullanılır? Bu tarz malca soruları Süleyman abiniz yanıtlayacak. Hepsini cevaplayacağım, hiç merak etmeyin. Panik yapmayın. Ortalıkta mal kalmayacak. Aynı zamanda bu videoyu izledikten sonra, bunları anlattıktan sonra çükünün keyfine göre alabileceksin ve akıllarda da soru kalmayacak. Hepsini sıralayacağım. Hepsine detaylıca değineceğim. Sonra sen gider alırsın işte. Şimdi marketimize geçelim. Bakın şu sol altta 3 tane çizgi var. Bu değil, tamam, buna tıklamıyorsunuz. Neyse bir saniye şunu düzelteyim de. Şöyle şunu yapayım, daha iyi görürsünüz. Bazı kör arkadaşlar görmüyor sonra. Burada bakın 3 nokta değil, tamam, buna basarsanız başka yere gidersiniz. Micro Transaction Shop diyor. Buna tıklayacaksınız. Ardından burada Shop kısmı var, tamam mı? Shop kısmına tıklayacaksınız ve Stash Tabs diyor. Stash Tab'e tıkladık. Artık Stash Tab kısmında istediğimizi alabileceğiz. Teker teker şu an değerlendireceğiz. İndirimler geldiğinde buradaki fiyatlar olmayacak tabii, daha indirimde olacak. Yine mal mal soruları sormayın yorumda. Hemen başlıyoruz. Öncelikle Gem Stash Tab'den başlayalım. Bunu kesinlikle almalısınız arkadaşlar. Çünkü cherry çöpü topladığınız için gem olarak böyle uncut skill gem falan filan düşüyor ya, bakın şu şekilde spirit gem vesaire düşüyor ya da ne bileyim support gem'i kullanıyorsunuz. Envanterinize buralara falan filan koyuyorsunuz. Koymamanız için size 500 tane yer sağlıyor bu. Bu kesinlikle olması gerekiyor. Bunu alacaksınız. 30 mu ne oluyordu? Öyle bir şeydi indirimde. Bir tanesi bu. Alacaksınız yani. Gem Stash Tab'i seve seve alacaksınız. Dünyanın en boş stash tab'lerinden bir tanesine geçiyoruz. Flask Stash Tab. Bunu yani kim alır, neden alır bilmiyorum ama bunu kesinlikle almayın arkadaşlar. Zaten envanterinde bir tane yani life, bir tane de mana flask'ım var. Yani bunu ne yapacağım, nerene sokacağım bilmiyorum. Bunu almayın, geçin, bunu anlatmıyorum. Buraya da işte flask'larını koyuyorsun, ekstra bir şey yok. Diğerine geçtim. Bunda iki tanesini birlikte alacağım. Upgrade to Premium Stash Tab ve Normal Premium Stash Tab. Bunların amacı şu. Oyunda satış yapabilmeniz için Premium Stash Tab lazım arkadaşlar. En az bir tane. Eğer Upgrade to Premium Stash Tab alırsanız sizin satış yapamadığınız şu tarzdaki, sağ tıkladığınızda görebilirsiniz satış yapamadığınızı. Şöyle sağ tıklarsanız burada public vesaire gelirse satış yapabildiğiniz anlamına geliyor. Yani bu satış yapamadığınız tableri satış yapılabilir hale getiriyor. 15 point vererek. Ya da gideceksiniz, shop kısmına gelelim. Direkt Premium Stash Tab alacaksınız. Direkt satış yapılabilir bir tab eklenecek. Ekstra senin tabının üzerine bir şey işte upgrade edilmeyecek. Yani bunun en az bir tanesi alınmasını tavsiye ederim. Çünkü illaki satış yapacaksınız. Yani mal olmayın. Bunu alın. Bir tane ya bu ya bu alın. Dediğim gibi ya da işte üstüne paranız kalırsa birkaç tane de alabilirsiniz. Yani diğer alınabileceklerden bir tanesi de bu.
Bir diğer olmazsa olmaz stash tab'imize geçiyoruz. Currency stash tab. Arkadaşlar, bu yani kesinlikle olmalı. 5000 tane her bir currency çeşidinden envanterinizde bulundurabiliyorsunuz. Çünkü cherry, çöpü, işte ne bileyim shardları vesaire parçaları falan topladığınız için envanterinizde yer kalmayacak. Burası sizin için dört dörtlük bir tab. Bunu kesinlikle almanız gerekiyor. Burada da mesela ekstra bazı şeyler stacklenebiliyor. Gördüğünüz gibi mesela splinterlar ya da ne bileyim Expedition'dan düşen currency çeşitleri buraya koyabilirsiniz ekstradan bunların yanına. Yani böyle kullanışlı bir tab. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Diğerlerini almayın, bunu alın yani. Bu kadar. Bir diğeri arkadaşlar Premium Quad Stash Tab. Bu normal büyüklükteki bir envanterin 4 tane birleşimi gibi düşünün. Burayı işte ilk önce çeri çöpü doldurup ardından buradan alıp işte ilgili stash tab'lere koyabilirsiniz. Görünümü şu şekilde. Burada Quad mesela ben map olarak kullanıyorum. Şu an map stash tab'i yok. Belki de siz bunu izlerken map stash tab'i gelmiştir. Görüyorsunuz yani bu şekilde çok fazla yer kaplıyor map'ler. Map stash tab'i gelirse onu da almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani Quad Stash Tab bu şekilde görünüyor. Bunun öncelik sıralaması ikinci sırada diyebilirim. Öncelikle işte gemi, currency falan filan alın. En son paranız kalırsa Quad Stash Tab alabilirsiniz. Bir diğerine geçtik. Essence Stash Tab. Arkadaşlar, bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Öncelik sırası yine 1. Çünkü maplere vesaire geçtiğinizde çok fazla Essence düşüyor. Ve bunlar hani envanterinize çok fazla yer kaplıyor. Onlu onlu mesela 10-10 topladın, 9'lu pardon. 10-10 böyle ya da 9'lu 9'lu işte bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum. Çok fazla yer kaplıyor. Yani 5000 tanesi aynı anda koyamıyorsun ama Essence Tab alırsan şu şekilde gördüğünüz gibi. Ha bak, 10'luymuş mesela. 10-10 mesela envanterine koyarsan böyle bir ton yer eder. Ama Essence Tab alırsan bunların hepsini her birinden mesela 5'er bin tane alma şansın var. Yani bunu da almanızı tavsiye ederim. Alın dursun. İlla ki lazım olacak size. Arkadaşlar Premium Stash Tab'i anlatmıyorum. İşte anlattım Upgrade to Premium'da. Extra Stash Tab'de şu: satış yapamadığın, hiçbir işe yaramayan, bomboş bir Stash Tab. Bunu almayın. Zaten oyun default 3 tane mi 4 tane mi ne veriyor? Bunu almanızın bir manası yok. Normal mesela Premium Stash Tab'i de gidip normal Stash Tab'e çevirebilirsiniz. Sadece şuradaki public ibaresini kaldırın, işaretini kaldırın işte neyse. Normal burası gibi bir tab'e dönüşüyor. Yani bu kadar basit. Gidip şey almayın. Normal extra stash tab almayın. Tavsiye etmem. Yani öncelik sıralaması en son sırada.
Bir diğerine geçtim. Unique Collection Tab. Bu da düşen unique itemları buraya koymanızı sağlar. Öncelik sıralaması sonlarda. Bunu da almayın. Yani gerek yok. Çünkü oyundaki çoğu unique item 5 kuruş etmiyor. Yani bir exalt'tan fazlasını etmiyor. Bir de şu unique itemları unidentified halinde price check yapmayın. Fiyatlarını kontrol etmeyin. Öyle tutarsız oluyor. Bir tane Scroll of Wisdom atın. O şekilde fiyatlarına bakın. Değersizse direkt ya işte parçalayın, Chance Shard alın ya da yani direkt yok edin, sellleyin yani. Bunu almanızı tavsiye etmiyorum dediğim gibi. Çok fazla unique item toplamayın. Size tavsiyem. Ha diyorsan ki tüm işte stash tab'lerim benim tam. Yani o da senin çükünün keyfine kalmış. O zaman al kardeşim. Yani bir şey diyemem. Bunu da geçtim. Diğerlerine geçtim. Birisi Premium Stash Tab Bundle, diğeri Stash Tab Bundle. Bunun farklarını zaten anlatmıştım. Birinde satış yapılabiliyor, diğerinde satış yapılamıyor. Yani benim tavsiyem eğer paranız varsa Premium Stash Tab satın almanız. Çünkü Stash Tab Bundle'da herhangi bir satın alma işlemi yapamıyorsunuz. Aldıktan sonra bir de gidip işte Upgrade to Premium Stash Tab falan filan alacaksınız. Amelelik gerek yok. Direkt Premium Stash Tab Bundle alın. Ama öncelik sıralaması ikinci sırada. İlk sırada değil. Zaten şu an en sonda size teker teker almanız gerekenleri söyleyeceğim. İşte Premium Stash Tab Bundle'ı alırsanız da şu şekilde görünüyor işte. Şöyle 6 tane size Stash Tab veriyor ya da şu şekilde satış yapılamayan tab'leri veriyor. Gidip Stash Tab Bundle alırsanız Premium almayıp. Yani bu kadar. Bir diğerine geçelim, Delirium'a. Delirium Stash Tab öncelik sıralaması yine birinci sırada. Çünkü map yaparken falan çok fazla bu şu şeylerden düşecek, emotion'lardan düşecek. Bunlarla instill vesaire yapıyorsunuz. Yani lazım olacak. Size görünümünü de göstereyim. Şu şekilde bunları envanterinize vesaire alırsanız yine çok fazla yer kaplıyor. Şu anda her birinden 5'er bin tane toplayabiliyorsunuz. Ayrıca buralara map vesaire koyabilirsiniz Delirium'lu maplerinizi. Tüm hepsine şu anlık değindim. Şimdi tek seferde almanız gerekenleri size söyleyeyim. Özetle arkadaşlar, en düşük paketi alan kişilerin 300 puanı olacak, tamam mı? 300 puanın alması gereken şeyler şunlar. Currency Stash Tab oyun işte indirimdeyken 75'ten 60'a düşüyor. Gem Stash Tab almanızı tavsiye ediyorum bundan sonra. 40'tan 30'a düşüyor. Essence Stash Tab de yine aynı şekilde 40'tan 30'a düşüyor. Ve Delirium Stash Tab yine 40'tan 30'a düşüyor. Bunları almanız şart. Ardından eğer puanınız kalırsa, muhtemelen kalmayacak 300 puanı olanlar Premium Stash Tab Bundle alsın diyecektim. Ama siz gidip 2-3 tane falan Premium Stash Tab alabilirsiniz. Hem normal Stash Tab hem de Premium Stash, yani market olarak kullanabileceğiniz bir Stash Tab haline geliyor.
Premium Stash Tab'i alabilirsiniz. Eğer ekstradan Premium Stash Tab'den mesela 3 tane 4 tane almayın. Ben size bu videoyu izledikten sonra belki de indirim zamanında katalistler için, şunlar için bir tane Stash Tab gelebilir veya map'ler için bir Stash Tab gelebilir. Çok fazla Premium Stash Tab yerine bir tane Premium Stash Tab'le idare edin ama gidin Waystone ve Catalyst ile alakalı olan işte Stash Tab'leri bunlardan önce almanızı tavsiye ederim. Yani bir tane Premium Stash Tab alın. Eğer Waystone veya Catalyst Stash Tab'leri gelmediyse gerisine Premium Stash Tab alabilirsiniz. Zaten 300 puanın üstünde olan kişi de gidip Premium Stash Tab Bundle'ı alıp rahatça kullanabilir. Yani size tavsiyelerim bunlar arkadaşlar. Kullanıp kullanmamak dediğim gibi çükünüzün keyfine kalmış. Ben kimseyi yönlendiremem. Ben size anlattım, hepsini gösterdim. İstediğini kullan, istediğini kullanma. Benden bu kadar. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.